Günaydın, hayırlı sabahlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz diyorum. Bugünkü kahvaltım benim bu. Can yemiyor. O yüzden hazırlamadığım için bu balık dünden kaldı. Kızlar yemiyorlar. Anam valla bu kızlar beni öldürecek ya. Habire makarnaya dayanıyorlar. Ne güzel mangalda balık kızartmıştık. Acayip de lezzetli olmuş. Dün ben balık yememiştim. Biraz sucuk yedim. Bir parça et almıştım. Kadir'le birlikte mangalda dün yaptık, yedik dışarıda akşam yemeğini. Bu balıkta kalmış. Artık sıyırdım. <laughs> Şu beyaz etini yazık çöpe gitmesin. Azat da yemedi akşam. Yarısını o yedi. Yarısını Simiş yedi, öbürü kaldı. İki de yumurta haşladım. Birkaç tane de zeytin. Bu benim kahvaltım. Kahvaltımı yapayım. Ondan sonra şeye gideceğiz. Bugün yine saraya gidiyoruz. Yarım kalan işleri halledeceğim. Şey var, işte Penny'e gideceğiz. Orada da bakalım stil falan var. Orada da güzel çiçekler geliyor ucuz. Geçen sene o güzel çiçekleri hep ben Pennymark'tan almıştım. Hem de koskoca çiçekti, 6-7 euroya aldıydım. O aynısı çiçekçilerde ya da bahçıvanlarda 20 euro, 25 euro. O yüzden gidip şansımı deneyeceğim. Bugün varlarsa ondan alacağım. Birkaç paket de çakıl lazım bize taşlar için. Çünkü Melih hafta sonu gelip taşları döşeyecek. Ama o tahtayı bugün değiştireceğiz kızlar. Ben size göstereceğim şimdi. Melih güzel yapmış, güzel olmuş ama şey çok böyle geniş, kolum uzamıyor. Ben size bahçede anlatırım ne demek istediğimi. Onu biraz Can'la bugün az bir şey değiştireceğiz. Hani L şeklinde yapmış ya güzel görünsün diye. Evet güzel görünüyor ama çok geniş. <laughs> O yüzden onu biraz düz şekle getireceğiz ki araya geçit yapacağım ki ben oraya sıkışayım. En azından bu taraftan o zaman kolum yetişir. Ama tamamen L şekli olduğu için o bir köşeyi hiç kullanamayacağım ve ona da üzüldüm. Açıkçası hani toprak sonuçta bir şeyler ekiyorum kendime. Öyle yapacağım ama yoksa gerçekten çok güzel yapmış. Beğendim, sadece orası olmadı. Şimdi bir çocuğa kesti yazık. Bir daha da onu da dersem olmaz. Dedim Can sen bana yap. <laughs> Dedim bana sadece kesecek bir şey yok kız. Az bir şey kesilecek, şey edilecek. Neyse bahçeye gidersek ben size gösteririm. Hadi bakalım. Evet şöyle giyindim hemen. Şu gömleği giydim de orada çıkaracağım. Bahçe gömleğimi aldım. Bunu da bana Rümeysa'nın arkadaşı hediye etmişti. <laughs> Ona kısa gelmiş. Kendisi çok uzun boyluydu ya. <laughs> Tam benim boyuma uygun. Gidelim bir önce Penny'e uğrayalım. Hemen bakayım çiçek miçekler varsa oradan alayım bugün alacağımı. Ondan sonra da şeye gideriz, Lagerhaus'a.
Lagerhaus'ta da alacaklarım var. Yani dolaşacağım yine bugün. Ne yapayım kız, her şeyi her yerde bulamıyorsunuz. Mecbur dükkan dükkan gezeceksiniz. Ve istediklerinizi alıp geleceksin. Valla kardeşimle konuştum ya, İsmail'le, dedim gel bahçeye sonra bakalım gelirse. Akşam işe gidecekmiş o da. Dedim gel bahçede otururuz. Kesin mangal yakarız. Dedim kanat varsa siz de alın gelin, bende kanat bitmiş. O da tavuk hastası ya, ona da kanat vereceğim. O da et şey yapmıyor fazla. Bol bol kanat yiyor. <laughs> İşte her insanın daha çok fazla sevdiği şeyler var değil mi? Değişik değişik. Öyle işte. Canlan Azad'ı bekliyorum. Bir keşfetseler, bir gelseler arabaya gideceğiz. Daha güneş hava şeysi olmadan. Ama işte bir türlü gelemediler arabaya. Hadi bakalım gidelim. Evet. Şöyle Pennymark'a geldik. Gel Azat.
Orada posta var.
Onu babi sonra postaya yatıracak. Gelsin. Ey.
Babiş sıkıştırmadım.
Ha, ben şimdi ciğerine. Bekle, bekle.
Anladım.
Tava bak sen gittin. Kaç lira aldın bunu?
He, bu şey. He, bu da burada da var.
Güzel.
Bak güzelmiş bu da.
Ne kadar 15 lira Grünpfanne.
He, 15 lira.
Ne kadar ağır.
İşte illa dikkat edeceksiniz, parslanıyorlar. Güzel şeyler gelmiş.
Ha bak şu saplısı da var.
He, o da iyi.
Anne.
Şöyle grill malzemeleri.
Anne.
He.
Onun içine su koyuyor.
Hı, oraya su koyun. Şöyle bir bakalım. Aa, şu kelebekler falan da güzel oluyor. Lambalar şunlar. Bahçeye hazır. Bak. Wow. Bunlar çok güzel.
Ha dolap aldın mı acaba?
He, aldım bir tane. Evet kızlar, burada da maalesef hiç çiçek zepse kalmamış. Büyük Lagerhaus'a gideceğim. Şu kalanları aldım ben de. Bunlar asılmıyor. Böyle hani salkmıyor. Yukarıya doğru büyüyecekler. Bunlar da salkıyor. Maalesef 2-3 tane <laughs> kalmış. Yapacak bir şey yok. Şansımıza artık. Kaç gündür dolaşıyoruz. Tabi başta almadık çiçekler yeni geldiğinde. O zaman da bahçe viraneydi daha. Ben vallahi hiç fırsat olmadı. Düğün derneklerle uğraştık. Artık nerede ne bulursam onları alacağım bu senede. Hadi bakalım bir gidelim. Kızlar var ya, resmen şaka gibi. Hiçbir yerde görüyorsunuz Lagerhaus boş. Ne bir çiçek var doğru dürüst ne de zepseler var. Her şey bitmiş. İnanmayacağım. Vallahi ya delireceğim. Bakacağım başka da büyük nerede Gärtnerlar varsa hafta içi bari Kadir boş, ben Kadir'le gider bakarım. Bir tane de White World'de vardı çiçekçi falan. Bir de oraya gider bakarım.
Ama da Kadir'den gideyim mi?
Sen de gidersin Azad'ım, tamam. Resmen hiçbir bitki yok. Bu sene mi az geldi yoksa insanlar bu sene daha mı çok her şey, herkes ekti. Normalde her yerde olurdu dolu dolu.
Dur Azat dur araba.
Evet, bahçeye geldik. Can hemen başlıyor. Kızlar çöpleri önce atacağız da atamıyoruz. Çünkü bu tahtalar falan hep bize daha lazım. O yüzden bir şey atamıyoruz şu an. Yoksa tabii ki önce çöpleri atarım düzenli çalışmak için de. Mecbur içinden alıyoruz, daha bitmedi çünkü. O yüzden hiçbir şey atamıyoruz. Benim de size anlatmak istediğim bu.
Bunun da zor gücü yetiyor.
Mesela şu köşe var ya, sen bir beni çek.
Nerede o şey? Batarya?
Al çantada dur, vereceğim sana, göstereyim ne demek istedim. Bakın kızlar, şimdi bura L şekli ya. Bu da baya bir geniş. Bakın hiç kolum yetişmiyor hiçbir yere. Oraya hiç yetişemiyorum. O yüzden ne yapacak Can bana? Buradan kesecek şunu. Tahtayı görüyor mular mı?
Görüyor. Ben göremiyorum ki ekranı.
<laughs> Ha, güneş vuruyor sana. Şuradan kesecek, şöyle bana bir geçit yapacak ki o tarafa geçeyim de oradakilerini de ekebileyim, şu taraftakilerini de düzgün ekebileyim. Yoksa hani böyle L şekli yapmış güzel ama işte benim boyuma uygun değil kızlar. Küçük olmak da başa bela. Vallahi yazık, çocuk uğraşıyor ama keşke.
Yani batarya nerede?
Dur be. Allah. Bende şans yok bu hafta. Hep şanssızım. Motor SG'miz de çalışmadı. Şeyli var, gazlı almıştık geçen sene odunları kesmek için.
Benzin.
Vallahi ne yaptık benzinli?
Çalışıyor, geri duruyor.
Çalışmadı. Çalışıyor, geri duruyor. O sigortasıyla alakalı bir şey olmuş.
Skor sesi.
Can da elle kesiyor vallahi, ne yapsın bari. <laughs> Şimdi hafta sonuna kadar, hafta sonu da yasak kesmesi. O yüzden mecbur şimdi halledecek yazık. Vallahi bir saattir uğraşıyoruz ya. Vallahi nereye gitsem bugün ters gitti her kaç gündür. Sakarlığım üstümde herhalde.
Acaba hep mi öyle?
Bakın şunlar da güzel çiçeklerim. En azından bir bunları bulabildim. Bir bunlar kalmıştı. O kadar dükkan gezdik kaç gündür. Hiç çiçek miçek kalmamış. Dersiniz ki kıtlık gelmiş. Herkes almış vallahi. Neyse bir olur yani, sabırlıyım. Zamanla olur her şey. Bu arada ben de ateşi yaktım. Yavaş yavaş olsun çünkü bayağı yanması gerekiyor ya ateşin. Hadi bakalım. Evet kızlar, o kadar uğraştık ki testere kesmedi dediğim gibi. Olmadığı için Can hepsini elle kesti. Ve bakın şimdi teker tek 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 oldular. Tabii ki aslında bu şekilde pek hoşuma gitmiyor ama yapacak bir şey yok.
Ama araya girebiliyorum.
Yapılmış artık. <laughs> Bir iki sene böyle kullanayım da sonra gerçekten kendime o güzel tahtalardan alıp o şekilde yapacağız.
Araya girebiliyorum.
Ama böyle de iyi oldu yani, bu şekilde de güzel oldu.
Ama böyle 4-5 sene gidelim.
He, yani kırılana kadar, çünkü bu hochbeetler 2-3 senede bir değiştirecekmişsin, öyle yazıyor şimdi.
Ha, kim diyor?
Ne bileyim aman.
Onu firmalar kandırıyor bir daha aslında.
Şuralara daha işte Melik taşları bitirsin. Oralara da iri iri taşlar gelecek arasına. Yani şık olacak. Şuralara da belki biraz çiçek. Yine buralarına şey alıp soğan muğan ekerim. Şuraya şöyle taş döşedim.
Nari, ben diyorum ki Bana bak bana.
Bakın şöyle. He.
Ocağı şuraya yapak.
He ya ortaya olmayacak.
Tam o bombeni şuraya yapak da hani bombeyi gözü görmezse insanlar.
He.
Şuraya yani.
Aynen.
Sana oraya yer kalsın da tam şuraya. Şöyle.
Evet, şu taraf böyle yamuk duruyordu ama o bizim suçumuz değil.
Bak şuraya şuraya.
Toprak çok geniş yaptığı için.
Bana bak be. Buraya.
Evet.
Şöyle hani buraya ara kalsın da şuraya şöyle.
Yani Melih de öyle düşünemedi herhalde toprağın bu tarafa kayıp da onu bükeceğini. Bilmiyorum artık ama yine de güzel oldu. Gerçekten bir olsun hepsi. Şöyle 3 tane taş da çaldım. <laughs> Kendime şöyle yaptım. Bakın. Şu şekilde ulaşabiliyorum her yere. Biraz
Evet burada böyle daha iyi pişiyor yavaş yavaş.
şey yapacağım. Göster. Beni göster biraz da.
Nereye koyacaksın? Bu o kadar alçakta göstermez ki seni.
Yok, beni az bir şey göster, yüzümü. <laughs> Çok şükür anladık. Bakın şu şekil buraya girebiliyorum. Şu şekilde burada ekebilirim rahatlıkla. Tabii benim boyuma göre tabii ki iki katı yine uzak ama en azından şuralarını ekebilirim. Bakın şurada da her şuraya kadar aynı kullanamıyordum önce.
Orayı da kullanamayacaktın, kullanacaksın şimdi.
Şimdi burayı da kullanabiliyorum bu şekilde. Oraları da kullanabiliyorum. Öyle yani bu şekil benim için daha iyi oldu. Sadece geniş, çok geniş. Olsun. Buna da şükür. Taşlar da biterse, ocakta olursa acayip güzel olacak her şey.
Sen dediğim gibi
Ama zaman istiyor işte.
şuraya bir de şey lazım, bambu.
O bambuyu da kırmıştık zaten içeriye tahtaları atarken.
O güzel, çok güzelmiş ha oradaki bambu. Ha?
O şey olacak.
3 metrelik. Ne kadar güzelmiş.
Onlar güzel.
Başta ondan alsaydın, yapmışken bir kere iyi yapardık.
Ne bileyim, ilk sene zamanında paramız yoktu gerçekten Can. En ucuzundan aldık şu bambuları. Şimdi biraz daha alabiliriz. Ama daha idare eder. Buraya bir parça alayım, iyice kötü olursa alak. Ne gerek var ki şimdi? Baya diyorduk hiçbir daha masraf yapmayacağız. İnanın var ya yine şu taşlara, şu çakıl makıla, bunun içindeki toprak moprağa yine bir sürü para gitti. Yani havadan bir 300-400 euro bir gitti. Bir geçen 220 euro Melih'le verdim. Bir geçen yine Melih 120 euro ayrıca taş gitti aldı, onlara ödedim. Ondan sonra habire de alıyoruz daha bir şeyler. Yani bugün aha yine çakıl aldık. Ama şu şekil çok iyi oldu. Bakın şu taşlarla da yükseldi. Kolum rahatlıkla oralara yetişiyor gayri. Hadi bakalım. Can da bu arada mangalı yapıyor. Kanatlar pişti. Kardeşim de gelmedi herhalde, uyuyakaldı. İşte aramadım. Vallahi aramaya fırsatım bile olmadı. Şimdi akşam yemeğimizi de yiyelim de geri kalanı böyle toparlayayım. Yarın da gelirim şu domatesleri falan. Bir de dediler, demişler ki salatalık falan ekebiliyormuşum. Direkt toprağa çıkarmış. İyi ki söylediniz. Zaten hiçbir yerde salatalık stili falan da yok. Onları yarın beraber şu tarafa domatesten salatalık ekeceğim şu büyük yere. Marulun olduğu şu arkaya da hep yeşil biber yapacağım. Çünkü en çok onlar yeniliyor. Hadi bakalım şu ufak tefek şeylere de soğan, şu bu kıvır zıvır işte. Hadi kızlar.
Ay başım döndü bu bahçeden. Şöyle iki çiçeğimi de buraya ektim. Birkaç tane de eve götüreceğim. Balkonum için. Azıcık toparladım. Şuralarda işte çok ya. Vallahi acayip sinirim bozuluyor. Bahçe böyle birbirine girdi. Geç bulaşmayacaktık vallahi. Daha ocak yapılacak. <laughs> Ocağın taşları. Ben dedim Melih sana. Dedim ki bak bozma zamanı yap dedim. Bahçeyi bozayım dedi. Bu sene ekim böyle. Yok anneciğim yapacağım sana dedin. Yapacaksın da zaman yok oğlum. Çalışıyorsunuz. Fırsat yok. Aha şu domatesleri falan ektim. Şöyle can sularını da verdim. Şuraya bir tane daha bir filiz domates şey yaptım. Bu marullarım zaten dün ektiydim. Tutmuşlar kendini maşallah. Değil mi Azat?
Onlar büyümüş.
Maşallah. Şuraya da ablaları bu tarafa da Azat'la birlikte hıyarları ektik.
Anne onlar yeniliyor mu?
O da büyüyecek, ondan sonra yenilecek. Hıyarları ektim.
Bir tane sana baksana.
Dediniz ki çıkar.
Güzel mi?
He güzel. İnşallah çıkar.
Sana baksana.
Öyle yenilmez, daha acı büyümesi lazım. Oğlum çok büyüyecek, ondan sonra yiyeceğiz. Ne yapayım?
Çadırım olacak.
Fazla arkalara elim yetişmiyor zaten.
Anne.
Şöyle ön taraflara biraz pay bıraktım.
Anne. Anne bak çadırım olacaktı.
Evet öyle olacaklar. Azadım da yiyecek. Şu tarafa da zaten şu çiçeklerim de daha olacak da.
Anne ben bunu yemeyeyim.
Bir taşlar bitsin, çadır madır da kurulsun.
Yemem yemem. Ben bunu yemem.
Çiçekliklerim. Şuraya da iki patlıcan aldıydım geçen. Tek iki tane kalmıştı. Onları ektim. Şu bir tane çok acı biber var. Biberin birini Azat kırdı bilmeden.
Olsun onlar da biber.
Onlar da biber. Şuralara da şu kenarlarında da bir sürü yer var ya. Ha şurada da. Mesela şuradan şöylece böyle soğan ektim.
İşte o da domates.
He, yeşil kıskalar vardı. Kıskaları ektim dedim kenarlarında yeşil yeşil soğanlar çıksın, yeriz zaten.
Gördün mü bak?
Şöyle
Bak domates de.
bir düzelseydi daha güzel olacak. Her şey biliyorsunuz önce geçen sene de öyle olmuştu. Her şey karabalıktı, şeydi. Ondan sonra ektik. Güzelce her şey yeşerip çıkmaya başladıktan sonra da her yer ışıl ışıl cıvıl cıvıl oldu vallahi.
Onları ekmiyor.
Onları da ekeceğim ama onları yarın ya da öbür gün. Yarın annenin torbaları geliyor, geliriz yeşil fasulyemizi de ekeriz. Değil mi Azadım?
Peki onları?
Onları sonra Melih enişte taş döşeyecek. Şu önünün taşları da olacak.
Ne olmuş narin sanki.
<laughs> Bırak Azat, çekil bir. Hadi in. He, o sırayı kaldıracak Melih dedi.
Bu iki sıra çok kötü. Şu iki sıra çok kötü. Öbür taraf iyi.
He.
Bak şuralar çok.
Onlar niye çöktü biliyor musun? Hep üstüne çakıl bir de taşları döktük ya.
Şuraya kadar çok iyi. Bak şu iki sıra kalkacak.
He.
Şu sadece bu iki sıra.
Ağırlık çok geldi oraya.
Ya oralar çok düzgün. Önemli değil o kadar.
He.
Hani ufak tefek yamuk da düzgün.
Onları kaldıracağım dedi zaten.
Vey öyle yapma. Şu iki sıra kalkacak, hep dümdüz güzel olacak.
Heh. Ne kalkacak mı?
Şu çiçekler he.
Ne zaman?
İşte zamanı olursa, ne zaman boş olursa. Bakın bunlar hep tahtalar falan.
Olsun.
İşte atamıyoruz henüz daha. İçinde illa bir şeyler lazım oluyor.
Hayır.
Bütün şey etsin de.
Hayır.
Zaten hafta sonu yasak, belirli günler çöp günü var. O yüzden bekletiyoruz. Şu tarafa da çok güzel şeyler düşündüm. Çok güzel olacak kızlar bahçeye. Wow diyeceksiniz bittikten sonra. Ama işte bittikten sonra.
Wow.
Artık ne zaman biter Rabbim bilir. En çok da şu kumpirlerime bakıp bakıp hayat buluyorum. Baksana nasıl güzel yeşermişler değil mi Can? Kocaman oldular maşallah.
Evet Can, hadi gidelim.
Hadi gidelim Can. <laughs> Ay şu çayırda çıkan çiçek bile güzel olmuş vallahi. He, şunlar havuçlar işte. Büyüsünler bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Hadi eve gidiyoruz.
Bye bye.
Dur. Ha şimdi söyle.
Bye bye.
<laughs> Diyor ki kapatma daha bay bay demedim diyor. Sen bay bay mı diyeceksin kirli?
Bye bye.
Ama senin pantolonu değiştireyim Can, temiz pantol var.
Değiştirelim. Ben şunu da al.
Gel bir anne yeni pantol değiştirsin sana.
Boş ver.
Aynen o hep ıslak, hep çamur, arabamız batar.
Dur.
Evet kızlar, anam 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 haşatım çıkmış. <laughs> Ay hiç kıpırdanamıyor. Eve geldik. Şunları da hemen şuralara ekeyim. Şu çiçekleri de. Ne yapayım artık, buldukça da daha alırım birkaç tane da, iki tane şeyim daha boş. Şunları bir ekeyim. Bu sene rengarenk olacak herhalde. Normalde hep aynı şekilde modellerde yapayım. Şu lilaları da bakın, bunları da ektim. Dün şeyden aldıklarımızı da keşke bileydim. Hiçbir yerde çiçek bulamayacağım. Hep bunlardan alırdım. Bunlar 1 euroydu bir tanesi. Ne bileyim. Şunları da ekeyim de. Ondan sonra biraz dinlenme moduna geçeriz artık. Öyle bakalım. Hava da yavaş yavaş akşam oluyor. Kadir, Sara daha gelmedi. Okulda geç geliyorlar zaten. Kadir de arabayı götürdüydü. Bugün ne yaptı bilmiyorum. Tamirciye gideceğim diyordu. Hiç arayamadım da hiç fırsat olmadı ki anam. Bahçeye papatya falan da alacaktım koca koca ya. Hiçbir şey bulamadım bugün. Ama bakacağım daha nasıl olsa yaz uzun.
Ay papatya da alacaksın papatya.
Evet papatya da alacaktık Azat ya.
Ama alamadık.
Alamadık, yoktu çünkü.
Ama papatya ben bir tane beyaz gördüm papatya.
Evet biz de şu güzelleri aldık. Değil mi?
Ama aslında onlar da papatya.
Evet. Edel Garanti. Garni. Ha Garani. Garani. Garanili mi? Türkçe mi Garani? Bunun adı yine unuttum şunların ama.
Bunun adı ne? Şunun adı?
Betonian. Betonian miydi? Azat ben de bilmiyorum ki neydi.
Bunun adı beton.
Çiçeklerin adını diyor da ben ne bileyim diyorum. Eskiden çiçekçide çalışıyordum ben genç kızken. Belki yani çiçeklerin tümünün neredeyse adını, nasıl beslendiğini, nasıl şey olduklarını hepsini tek tek biliyordum. Ama işte diyorum ya, arada yıllar geçince insan unutuyor gerçekten. Ve şu an en basit çiçeğin adını bile bazen bilmiyorum. Hoppa öyle yani. <laughs> Zaman insanı o hale getiriyor. Hadi bakalım ben şunları ekeyim hemen.